Hafızayı geliştirmenin kanıtlanmış 10 yolu. Yeterince uyuyun. Kaliteli uyku alın, çünkü uyku, anıların pekiştirilmesi ve bilgilerin hatırlanmasında önemli bir rol oynar. Aktif öğrenme pratiği yapın. Özetleme, sorgulama ve ayrıntılandırma gibi aktif öğrenme tekniklerini uygulayarak bilgiyi daha iyi muhafaza edin. Bilgiyi düzenleyin. Bilgiyi daha kolay hatırlanabilir hale getirmek için bölümlere veya kategorilere ayırarak düzenleyin. Tekrar edin ve gözden geçirin. Bilgiyi zihninizde taze tutmak için düzenli olarak tekrar edin ve gözden geçirin. Mnemonic cihazlar kullanın. Anımsatıcı cihazlar. Mnemonic devices bilinen çağrışımlar, kafiyeler veya akrostişler gibi yöntemleri kullanarak bilgiyi hatırlamaya yardımcı olun. Mola verin. Odaklanmayı ve yaratıcılığı artırmak için düzenli aralar verin. Görselleştirme kullanın. Bilgiyi hatırlamaya yardımcı olması için imgelem veya zihin haritaları gibi görselleştirme tekniklerini kullanın. Fiziksel egzersiz yapın. Düzenli fiziksel egzersiz yapın, çünkü bunun bilişsel işlevi, hafıza ve hatırlamayı geliştirdiği gösterilmiştir. Zihinsel olarak aktif kalın, bulmaca çözmek, okumak veya beyin sağlığını korumak için yeni bir beceri öğrenmek gibi zihinsel olarak aktif kalın. Dikkatli olun, çevrenizin farkında olun, yaptığınız şeye dikkat edin ve dikkat dağılmalarından kaçınarak bilgiyi daha iyi hatırlayın ve uzun süre muhafaza edin.